Selamünaleyküm arkadaşlar, ben T R Kala. Sizlere Farm Heroes oyununda sınırsız can, en önemli şey, sınırsız hamle ve itemlerinizi fulllemeyi göstereceğim. Bu ne lan? Pis, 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 pis. Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle Mozilla'dan oyunu açtım. Unutmayın, Mozilla Firefox yoksa indirin. Size vermiş olduğum dosya var. Bunu açabilmeniz için WinRAR programı gerekiyor. WinRAR yükleyin. Bakın şurada yazan program. Sonra da virüs programımızı kapatın. otuz iki veya altmış dört bit seçenekleri bilgisayarınıza hangisi uyuyorsa. Benimki otuz iki. Onlardan birini tıklıyorsunuz. Virüs programını kapatmadığınız zaman hata verecektir. Şimdi arkadaşlar Flash Player Plugins gördüğünüz kısmı seçiyorum. Eğer bu çalışmazsa Plugin Container Exe'yi seçiyorsunuz. Attack diyorsunuz. Play Which dediğiniz zaman arkadaşlar, bakın attack dediğiniz zaman bu yazı çıkıyor, tamamdır. Her oyundan sonra canınız azaldığı zaman buna basın. Bu sonsuz yapacaktır, canınızı dolacaktır. A D D Moves kısmı hamle sayınızı arttırır. Şu hamle sayınızı azaltır. Bu da normal şekline döndürür. Şimdi çoğalttığınız hamle sayınızı sürekli çoğalacaktır. A D D yüz kısmı da arkadaşlar, e, size ek özellikler verir, sonsuz yapar. Şimdi yirmi tane hamle sayım var. on dokuz kaldı. A D D Moves'e basıyorum. Bakın şimdi hamle sayımı görüyorsunuz. Görüyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. yirmi oldu. yirmi bir oldu. Gördüğünüz bu artıyor arkadaşlar. yirmi iki oldu. Şuna basarsanız normale de normale çevirir. Çünkü oyunu bitiremezsiniz çoğaldığı için. Hamle sayınız gördüğünüz geri eski haline döndü. Canım full olduğu için canımı gösteremiyorum ama siz farkına varacaksınız. Buradan sonrası da artık siz oynayın. Ne olduğunu bilmiyorum bunlar. Hop. Heh. Rica ederim arkadaşlar. Hemen hilenizi yapın, kullanın. Kolay gelsin.